Merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlerle bugün Toprak Yayınları'na ait 25'li TYT Fen Bilimleri deneme kitabımızdaki 16. denemeye ait fizik soru çözümlerini yapacağız arkadaşlar. Evet, vakit kaybetmeden hemen sorularımızı çözmeye başlıyoruz. Birinci sorumuz bir hareket sorusu. Bakalım ne diyor? Yaz tatilinin başlamasıyla bir süredir hayalini kurduğu uzun yolculuğa çıkmak üzere olan Celal, önündeki yaklaşık 1000 kilometrelik yolun çok yorucu olacağını düşünürken yeni aldığı otomobilde hız sabitleyici olarak da bilinen cruise kontrol sisteminin olduğunu hatırlıyor. Üstten görünüşü şekildeki gibi olan yolun K noktasından geçerken hız sabitleyiciyi devreye sokarak viraja giren Celal'in otomobilindeki hız göstergesi yol boyunca sürekli 90 km bölü saat değerini gösterdiğine göre KL aralığında otomobilin hareketiyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Bakın K'dan L'ye gidecek gördüğünüz gibi aldığı yol noktalarla belirtilen yol iken yer değiştirmesi arkadaşlar burasıdır. Bunu atlamayalım. Burası yer değiştirmesidir. Aldığı yol yer değiştirmesinin büyüklüğünden fazladır. Evet, bakın aldığı yolun büyüklüğü burada gördüğünüz gibi şuradaki mesafenin tamamı olmak üzere arkadaşlar. Tabii ki ne olacaktır? Burası x kadar iken yer değiştirmesi arkadaşlar. Yani burada yeşille çizmiş olduğum arkadaşlar mesafe x kadar değil mi? Bu şekilde. Diğer taraftan morla çizdiğimiz ise nedir? Delta x'tir. Dolayısıyla burada x mesafesi delta x'ten nedir arkadaşlar? Daha büyüktür. O yüzden aldığı yol yer değiştirmesinin büyüklüğünden fazladır diyoruz. Ortalama hızının büyüklüğü 90 km bölü saatten küçüktür diyor. Şimdi K'dan L'ye gelme süresi var arkadaşlar. Bir T süresi var tabii ki. Burada x eşittir V çarpı T yazarsak. Bakın. Sürat şimdi nedir arkadaşlar? 90 km bölü saat T zamanda alıyor ve x kadarlık yol. Şimdi burayı T deyip burayı 90 deyip eşittir x dediğimiz zaman biz x'in yerine delta x yazdığımız zaman ne oluyoruz? Küçültüyoruz değil mi? Çünkü delta x daha küçük. Zaman aynı olduğuna göre o zaman buradaki hız değerinde ne olması lazım? Küçülmesi lazım. Dolayısıyla ortalama hızın büyüklüğü 90 km bölü saatten daha küçük bir değerdir arkadaşlar. Yer değiştirme alınan yoldan küçük olduğu için hız da, ortalama hız da ne olacaktır? 90'dan daha küçük. İvmeli hareket yapmıştır diyor. Evet, bize diyoruz ki burada hız bu tarafa doğruyken burada hız bu tarafa doğru, burada hız bu tarafa doğru. Yani hızın yönü değişmiş. Hız vektörel bir büyüklük olduğuna göre yönü sürekli değiştiği için arkadaşlar hızda bir değişim meydana gelecek. Bu yüzden de ivmeli hareket yapmış olacaktır. Bunu en iyi arkadaşlar biliyorsunuz çembersel harekette de görebiliyoruz değil mi? Onun benzeri bir mantık var. Hız vektörel bir büyüklük olduğu için ivmeli bir hareket yapmış oluyor. Dolayısıyla 3 yargımız da doğru olduğu için birinci sorunun doğru cevabını 1, 2, 3 ile E seçeneği olarak işaretliyoruz.
Evet, geliyoruz ikinci sorumuza. Bir optik sorusu arkadaşlar. Kırılma sorusu. Noktasal ışık kaynağından çıkan tek renkli I1, I2 ışık ışınları kırıcılık indisleri NK, NL, NM olan KLM saydam ortamlarında şekildeki yolu izliyor. Buna göre NK, NL, NM arasındaki ilişki nedir? Bakın ışın I1 ışını K'dan L'ye geçememiş. O zaman diyoruz ki K'nın kırıcılığı L'den nedir arkadaşlar? Daha büyüktür. K'dan M'ye I2 ışını yine geçememiş. O zaman diyoruz ki K M'den de büyüktür. Sadece bu iki yargıya bakarak K'nın en büyük olduğunu görüp buradaki D seçeneğini ve E seçeneğini eleyebiliriz arkadaşlar. 3'e indirdik. Şimdi devam edelim. Buradaki en basit mantık şu. Bakın I1 ışını hiç kırılmasaydı bu şekilde gidecekti. I2 ışını hiç kırılmasaydı bu şekilde gidecekti. Dolayısıyla burada arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki sapma miktarı buradaki sapma miktarından daha fazla. Yani buraya alfa deyip buraya teta dersek arkadaşlar teta açısı alfadan daha büyük. O zaman diyorum ki L ile M arasındaki kırılma daha çok olduğuna göre arkadaşlar, pardon, K ile M arasındaki kırılma daha çok olduğuna göre K ile M arasındaki rakam farklılığı daha büyük olmalıdır. K ile L arasındaki rakam farklılığı daha küçük olmalıdır. Bu ne demek? L K'ya daha yakın demektir arkadaşlar. Dolayısıyla L K'ya daha yakınsa o halde bunları birleştiriyoruz. En büyük olan K olduğuna göre L K'ya daha yakın olacağı için bakın L M'den de ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. Buradan tekrar söylüyoruz. K ile M arasındaki rakam farklılığı K ile L arasındaki rakam farklılığından büyük olduğu için kırılma açısı daha büyük, sapma açısı daha büyük oluyor arkadaşlar. Tamam. Dolayısıyla NK büyük, NL büyük, NM ile ikinci sorumuzun doğru cevabını da B seçeneği olarak işaretliyoruz. Evet, güzel bir optik kırılma sorusuydu. Ve geliyoruz üçüncü soruya. Ağırlığı ve sürtünmesi önemsiz piston kullanılan şekildeki kapta bulunan gazın basıncı P'dir. Ağırlığı ve sürtünmesi önemsiz piston kullanılıyor. Yani bu ne demektir? Rahatlıkla hareket edebiliyor. Dolayısıyla buradaki gazın basıncı, bakın gazın basıncı neye eşit oluyor arkadaşlar? Dışarıdan gelen bir hava basıncına, ki bunu biz açık hava basıncı olarak da nitelendirebiliriz. Buna göre işlemleri ayrı ayrı yapılarak sistemin yeniden dengeye gelmesi durumunda P değeri nasıl değişir demiş. Bakalım, tıkacı açarak içeriye bir miktar daha gaz pompalama. İçeriye bir miktar daha gaz girişi sağlanırsa arkadaşlar gazın basıncı artacak gibi duruyor, değil mi? Ama artan bu basınçta piston ne yapar? Yukarı doğru gider ve dışarıdan gelen basınç yine P0 olduğu için gaz basıncı da yine onu dengelemek istediğinden gazın basıncı yine P0 eşit olur. O yüzden diyoruz ki bir durumunda basınç ne yapmaz arkadaşlar? Değişmez. Burada değişmez.
İkincisinde tıkacı açarak bu sefer dışarıya gaz çıkarma diyor arkadaşlar. Gazı dışarıya çıkartırsak o zaman ne olacak? Piston bu sefer biraz daha aşağı doğru gelecek. Ama son durumda pistona yukarıdan etki eden basınç P0 olduğuna göre gaz yine onu dengelemek isteyeceği için gazın basıncı yine P0 eşit olacak. O yüzden ikinci durumda da gazın basıncı değişmeyecektir arkadaşlar. Burada da değişmedi. Üçüncü durumda ise piston üzerine bir ağırlık koyma. İşte burada bakın hiç tıkacı açmadan piston üzerine ağırlık koyarsak piston yine aşağı doğru gelir. Gaz dışarıdan gelen basıncı dengelemek ister ama bu sefer diyeceğiz ki gazın basıncı ne olacaktır? Dışarıdan gelen açık hava basıncı ile birlikte burada koyduğumuz cismin yapmış olduğu basıncın toplamına eşit olacak. O zaman P gaz P0 eşitken şimdi ilave P cisim geldiği için gazın basıncı ne oldu arkadaşlar? Arttı. Bu durumda diyoruz ki ne olacaktır? Üçüncü durumda gazın basıncı artacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar değişmez değişmez artar cevabıyla bakın. Üçüncü sorumuzun doğru cevabında C seçeneği olarak işaretliyoruz. Evet, gayet güzel bir soruydu. Geliyoruz dördüncü soruya arkadaşlar. Bir aydınlanma sorusu. Şekildeki noktasal I ışık kaynağından D, 2D ve 2D uzakta bulunan KLM noktaları civarında oluşan aydınlanma şiddetleri sırasıyla EK, EL ve EM'dir. Buna göre EK, EL, EM arasındaki ilişki nedir? <clears throat> Evet, burada tabii şu yanlış yapılmış. Burada şurayı da dik olarak gösterseler çok daha iyi olacaktı. Burada diyoruz ki şimdi K'da oluşan aydınlanma I bölü nedir arkadaşlar? D kare kadardır değil mi? L'de oluşan aydınlanma ise I bölü nedir? 2D'nin karesi 4D kare. Ha, bu arada aydınlanma nedir hemen? Hemen yazalım. Aydınlanma I bölü D kare çarpı kosinüs alfadır. Alfa açısı kaynaktan çıkan ışık ışınlarının yüzeyin normaliyle yaptığı açı. Zaten ışık ışınları böyle geldiğine göre normalle yapılan açı 0. Kosinüs 0 da 1'dir. Burada da yine arkadaşlar bakın normalle yapılan açı 0. Dolayısıyla da kosinüs 0 1'dir. O zaman burası 1 oldu. Burası 1 bölü 4 oldu. Burada ise bakın şu şekilde geldi. I bölü D kare. Normalini çizdiğiniz zaman burada arkadaşlar bir teta açısı oluşacak demektir değil mi? Yani M noktası için diyoruz ki I bölü 4D kare çarpı bir kosinüs teta geldi. Yani I bölü 4D kareyi ne yaptık arkadaşlar? Küçültmüş olduk. O zaman diyorum ki burası 1, burası 1 bölü 4. 1, 1 bölü 4'te nedir? Daha büyüktür. Burası 1 bölü 4, burası 1 bölü 4 çarpı kosinüs teta. O zaman burası daha küçük. O zaman 1 bölü 4 de bundan büyüktür. Yani bu demek oluyor ki K en büyük olacak. Sonra L, sonra arkadaşlar ne olacaktır? M. Dolayısıyla K büyük, L büyük, M cevabıyla dördüncü sorumuzun doğru seçeneğini de A seçeneği olarak işaretliyoruz.
Evet, geliyoruz 5. soruya. Şekildeki ağırlığı önemsiz kaldıraçlardan hangilerinde kuvvetten kazanç vardır? Bu kitapta ilginçtir. Basit makine soruları soruluyor hep. Kuvvetten kazanç vardır diyor arkadaşlar. Kuvvetten kazanç olması demek kuvvetin küçük ve kuvvet kolunun arkadaşlar büyük olması demektir. Bakın temel bilgi bu. Kuvvetten kazanç olması demek kuvvetin küçük olması ya da kuvvet kolunun büyük olması demektir. Bakın burası yük kolu, burası kuvvet kolu. Dolayısıyla kuvvet kolu daha büyük olduğu için kuvvetten kazanç sağlanır. Burası yük kolu, burası kuvvet kolu. Kuvvet kolu daha büyük olduğu için kuvvetten kazanç sağlanır. Burası kuvvet kolu, burası yük kolu. Yük kolu daha büyük olduğu için kuvvetten kayıp vardır. Dolayısıyla kuvvet kolunun büyük olduğu 1 ve 2 şekillerinde kuvvetten kazanç olduğu için 5. sorumuzun doğru cevabında B seçeneği olarak işaretliyoruz. Evet, bu soruyu da geçtik ve geldik 6. soruya. Tayfun elindeki 2 kilogram kütleli bowling topunu bir binanın 8. katından serbest bırakıyor. Top enerjisinin %75'ini hava sürtünmesi nedeniyle kaybediyor. Buna göre top yere kaç metre bölü saniye hızla çarpar? Evet. Şimdi bakın. <clears throat> Hemen şöyle bir şey yapalım. Burada bir binamız var gördüğünüz gibi. Burası 8. kat. Her kat gördüğünüz gibi 2,5 metre. O zaman buradaki mesafe 8 çarpı 2,5'tan dolayı ne gelecektir? 20 metre. Şimdi Tayfun ne yapıyormuş? Elindeki bowling topunu buradan arkadaşlar serbest bırakıyor. Ve burada dolayısıyla ne var arkadaşlar? Bir MGH kadarlık potansiyeli var. Bu enerji geliyor. Yere geldiğinde bowling topu, şurayı uzatalım. Yere geldiğinde ne oluyor arkadaşlar? Tamamen kinetiğe dönüşüyor. Yani bir V hızla çarpıyor. Dolayısıyla burada sahip olduğu bir kinetik enerji 1 bölü 2 m v kare oluyor. İşte bize de yere çarpma hızı soruluyor. O zaman ne yapıyoruz? Enerji dönüşümünü yapıyoruz. Yapalım. MGH eşittir 1 bölü 2 m v kare. M'ler birbirini götürdü. G10, H20 ne geldi arkadaşlar? 10 çarpı 20 200. 2 ile çarptım. 400 mü geldi? 10 çarpı H dediğimiz ifade 20 idi. 10 çarpı 20 200. Sanki burada bir şeyi atladık diyorum ben de. Niye böyle garip geliyor? Çünkü şu garip geliyor arkadaşlar. MGH dediğimiz enerji, bakın MGH dediğimiz enerji 2 çarpı 10 çarpı 20 değil mi?
Evet, tam yerinde durduk. Enerjimiz ne oldu burada? 400 joule. 400 joule. Dolayısıyla bunun %75'ini yani 3 bölü 4'ünü kaybediyor. O zaman diyorum ki 400 joule'ün 3 bölü 4'ü ne yapar? 400 joule'ün 3 bölü 4'ü eşittir 300 joule yaptı mı? 300 joule kaybedecek. O zaman geriye ne kalacak? 100 joule. O halde buradaki MGH yerine ne yapıyoruz arkadaşlar? 100 yazıyoruz. Eşittir 1 bölü 2. Geriye kalan enerjiyi yazıyoruz yani aslında. Doğru mu? Yani şöyle diyoruz aslında. Ne yapıyoruz? Burada kaybedilen enerjiyi komple 100 joule yazdık. 1 bölü 2 artık m'i götürmüyorum tabii ki. 2 çarpı v kare yazdık. Neden? Çünkü bu m de içine aldığımız için bir daha götürme işlemi yapmadım. O halde ikiler birbirini götürdü. V kare eşittir 100 geldiğine göre V eşittir 10 metre bölü saniye oldu arkadaşlar. Bakın tekrar yapıyorum hemen burayı, kafanız karışmasın. En başta 400 jüllük bir enerjimiz vardı. Bu enerjinin %75'ini yani 3 bölü 4'ünü kaybettiği için 300 jülü kaybetti. Dolayısıyla geriye 100 jül enerjimiz kaldı. Bu 100 jüllük enerjiyi arkadaşlar kinetiğe dönüştürdük. O yüzden M'in yerine tekrar 2'yi yazdım. 1 bölü 2 mv kareden dolayı V ne oldu arkadaşlar? 10 metre bölü saniye geldi. Dolayısıyla 10 metre bölü saniye ile 6. sorumuzun doğru cevabını da D seçeneği olarak işaretliyoruz. Evet, enerji sorumuzu da çözdükten sonra geliyoruz son sorumuz elektrik sorusu. 6 ohm ve 3 ohmluk dirençler ve iç direnci önemsiz 10 voltluk üreteçle kurulan şekildeki devrede ampermetrede ölçülen akım kaç amperdir diyor. Bakalım arkadaşlar. Şimdi burada artı uçtan çıkan akım bakın bu şekilde geliyor ve 3 ohmluk direnci ne yapıyor buradaki tel? Kısa devreye uğratıyor. Neden? Burası ve burası aynı noktalar olduğu için burası kısa devre. Ampermetre üzerinden akım geçer. Ve buraya kadar gelen akım ne yapıyor? 2'ye bölünüyor. Devre bu şekilde tamamlanıyor. O halde diyorum ki 6 ile 3 birbirine paralel olduğuna göre buradaki eşdeğer direncim ne yapar arkadaşlar? Çarpımlarının toplamlarını oranı biliyorsunuz paralelde 18 bölü 9'dan dolayı 2 ohm yapacaktır. Dolayısıyla Ohm kanunu gereği V eşittir I çarpı R, potansiyelimiz 10 volt, ampermetrenin gösterdiği değer I çarpı direncimiz 2 olduğuna göre I eşittir ne geldi böylece? 5 amper geldi. O halde 5 amper cevabıyla 7. sorunun doğru cevabında E seçeneği olarak işaretliyoruz. Evet, böylece toprak yayınlarına ait 16. denememize ait fizik soru çözümlerini tamamlamış olduk. Değişik yine sorularımız var arkadaşlar. Günlük yaşamı da içine alabilen ama formülleri de kullandıran sorular var. Öğretici bilgileri de içine katmaya çalışıyoruz. Bazen özet de yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince arkadaşlar. Güzel. Bu şekilde devam ediyoruz. 16. denemeyi de tamamladık. Az kaldı. İnşallah burayı tamamladıktan sonra farklı yayınlarla soru çözümlerine devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.